Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen talepler ve istekler doğrultusunda bugün soru cevap videosu çekmeye karar verdik. Arkadaşım sizlerden aldığı soruları derledi, bana iletecek. Ben de cevaplamaya çalışacağım. Ee, teşekkür ediyorum şimdiden. Başlayabiliriz.
Merhaba Ezgi Hanım.
Merhaba.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ezgi Çetinkaya, bin dokuz yüz doksan bir Çorum doğumluyum. Eğitim öğretim hayatıma Çorum'da devam ettim. E, ardından üniversite dolayısıyla il dışına çıkmak durumunda kaldım. Ve iki bin on üçte de tekrardan döndüm. İşletme bölümü mezunuyum bu arada. Bu şekilde.
Peki. Neden eğitim sektörü? Bu fikir nasıl çıktı yani?
Doğru. Şimdi işletme bölümü ve eğitim sektörü e, birbirinden bağımsız gibi görünüyor.
Evet.
E, eğitimci bir ailenin çocuğu olduğum için e, aslında eğitim ortamına çok da uzak değildim. E, ilk çalıştığım özel bir kurum eğitim kurumuydu. O yüzden orada öğrencilerle haşır neşir oldum. Onlara bir şeyler aktarmak, onların bir şeyler öğrenebildiğini görmek beni mutlu etti. E, bu yüzden eğitim sektöründe devam etme kararı aldım.
Teşekkürler. Neden hafıza eğitmenliği?
Neden hafıza eğitmenliği? E, beyne öğrenmeyi öğretmek e, çok başka bir durum. Ve bütün eğitimcilerin, bütün öğretmen arkadaşların bunu bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bilgileri aktarıyoruz, öğretiyoruz, öğrettiğimizi sanıyoruz aslında. Fakat öğrenciler ya da e, yetişkinler e, çoğu şeyi unutuyoruz. Bu yüzden de beyne öğrenmeyi öğretmek bizim ana hedefimiz, e, temel nedenimiz. E, bu yüzden hafıza eğitmenliğini seçtim ve inşallah çalışmalarıma da devam ediyorum. Böyle.
Teşekkürler. Diğer soruya geçiyorum.
Tabii.
Herkes hafızasını geliştirebilir mi?
Herkes hafızasını geliştirebilir mi? Evet, geliştirebilir fakat bir koç eşliğinde. O koçlar da e, bizler oluyoruz tabii ki. E, bizler teknik bilgi öğretiyoruz e, danışanlara ya da öğrencilere. E, onlara uygulamak, e, hayatınızda devam ettirmek sizlere kalmış. Yani bisiklete binmek gibi düşünebilirsiniz. Bisiklet sürmeyi öğrendiniz, ilerlediniz, egzersizleriniz tam. Fakat bir süre ara verdiniz ve e, tekrar başladınız. E, ardından yavaşladığınızı, reflekslerinizin yavaşladığını e, görürsünüz. Beynimiz de aynı şekilde esasen. E, beynimize egzersiz yapmayı öğretiyoruz biz aslında. Olayın özü bu.
Bir önceki soruda demiştiniz ki beyni öğretmeyi öğretiyoruz demiştiniz.
Hı hı. Evet.
Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Beyni öğretmeyi nasıl öğretiyoruz? Şöyle ki beynimizin işleyişini kesinlikle bilmemiz gerekiyor. E, beynimizde hipokamp denilen bir e, oval, kavisli bir alan var. Bu alan duyularla birlikte açılıyor, duygularla birlikte açılıyor. E, ve korteks dediğimiz beynin e, depolama bölümü olan alana iletiyor ve orada bilgiler depolanıyor. Böylelikle e, bilgiler kalıcı hale geliyor. Fakat nasıl bilgiler kalıcı hale geliyor? E, dedim ya duygularla çalışıyor diye. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Bir ay öncesinde e, ne yemek yediniz akşam yemeğinde desem e, hatırlamayacaksınız. Özel bir gün değilse tabii ki. Fakat bundan yirmi yirmi beş sene öncesine gittiğimizde kendi anımdan sizlere örnek vereyim. Ortalama beş altı yaşlarındaydım ve e, beni kazlar kovaladı. Çok korktum o an ve hiç unutmuyorum. Hafıza eğitmeniyim. Bir ay öncesini bana sorsanız ben de hatırlamam. Çünkü herhangi bir duygu durum değişikliği olmadı. E, fakat ortalama bir yirmi beş sene öncesini hatırlayabiliyorum. Çünkü duygularım işin içindeydi ve e, bir korku hali, bir heyecanlanma durumu vardı. Beyin de keza bu şekilde çalışıyor. Absürt şeyleri beynimiz unutmuyor arkadaşlar. Ee, hayal ettiğimiz noktada beyin hayalle gerçeği de ayırt edemiyor. Fakat e, durdum hayal ettim şeklinde değil. Kesinlikle akli gözümüzle görmemiz lazım. Bilgileri de hayal ederek öğrenebiliriz. Yaptığımız çalışmalarda o e, tahtaya aktardığım şablonlarda renkler var, şekiller var, kodlamalar var. E, yeri geliyor derslerimizde, yüz yüze derslerimizde özellikle e, çocukları da işin içine dahil ediyoruz ki e, duygularıyla birlikte bilgiler kalıcı hale gelsin diye beyni öğretmeyi bu şekilde öğretiyoruz diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Beynimizi nasıl aktif hale getirebiliriz?
Beynimizde iki lob var. Ee, sağ ve sol lob olmak üzere. Beynimizin sağ lobunda hayal gücümüz, e, işte renkler, şekiller bulunmakta. Sol lobumuzda da e, yazılar ve lineer düşünme olarak e, ayırıyoruz. Bu iki lobu entegre çalıştırdığımızda, birlikte çalıştırdığımızda beynimiz aktif hale geliyor. Peki bunu nasıl başaracağız? Yine başa dönüyoruz. Hafıza teknikleriyle biz bunu başarıyoruz. Hayal gücünü çizdiğimiz o şablonları tekrar hatırlatmak istiyorum. Renkler var, şekiller var, yazılar var. Ne demiştim? Renkler ve şekiller beynimizin sağ lobunda, yazılar beynimizin sol lobunda. İkisini birlikte kullandığımız takdirde beynimiz tam kapasite çalışmış oluyor. Durum bu.
Peki son soruya geçiyorum.
Hı hı.
Hafıza teknikleri kullanarak neler başarabiliriz?
Hafıza tekniklerini kullanarak e, iş hayatında başarılı olabilirsiniz, öğrencilik hayatında başarılı olabilirsiniz, e, mesleki alanda yine kendinizi geliştirebilirsiniz. İlk önce e, iş hayatından bahsedeyim. Mesela özel sektör çalışanısınız, e, müşterileriniz geliyor e, çokça ve insanların ismini hatırlayamıyorsunuz. Hitap edeceksiniz, edemiyorsunuz ki bu özel sektörde önemli bir şeydir. İnsanlara ismiyle hitap ettirmek kişiye kendini değerli hissettirir. Ee, bunun için de hafıza eğitimlerine başvurabilirsiniz. İsimleri nasıl kalıcı hafızamda tutabilirim diye. Yine orada da keza hayal gücümüz ve kodlamalar devreye giriyor. Ardından e, özel sektör demeyeyim, e, öğretim görevlisisiniz. E, uzun uzun makaleler var, bilgiler var. Bunları e, karşı tarafa aktaracaksınız ya da bir seminer düzenliyorsunuz, konuşan sizsiniz. Bunları nasıl aktarabilirim, nasıl unutmam şeklinde yine sizlere destek oluyoruz. İşte nedir? E, hızlı okuma dediğimiz bir eğitimimiz var. Hızlı okumanın içinde de keza hafıza eğitimleri mevcut. Bilgilerin kalıcı hale getirilmesiyle alakalı. E, bu eğitimleri aldıktan sonra başarı elde edilir. Öğrencilik hayatımıza geldiğimiz zaman odaklanma öğrencilerde e, inanılmaz büyük bir problem. Odaklanma konusunda da e, beynimizin iki lobunu çalıştırdığımız takdirde büyük bir bölümünü halletmiş oluyoruz. E, Alzheimer riskini ilerleyen yaşlarda düşürüyoruz gibi e, örnekler verebilirim. Yani hayatımızı kolaylaştırıyor aslında hafıza eğitimleri. E, bizi bazı şeylerin hamallığından kurtarıyor diyebilirim.
Peki ben kendi adıma bir soru sorabilir miyim yani arkadaşlar adına?
Tabii ki.
Biliyorsunuz ki sınavlar var arkadaşların. Bununla ilgili tavsiyeniz nelerdir acaba? Motivasyonla alakalı, sınav kaygısıyla alakalı.
Evet, çokça bana da bu şekilde sorular geldi. Hocam motivasyon konuşması yapabilir miyiz? Motivasyon videosu çekebilir misiniz? Ee, ya da kaygımız sınava bir ay kaldı ortalama, ee, gün geçtikçe artıyor şeklinde. Arkadaşlar e, malumunuz okullar kapalı, e, kurslar kapalı. E, evde kendi kendinize bir şeyler yapmak durumunda kalıyorsunuz ve kendi kurumum adına konuşayım. Öğretmenlerim her gün size canlı destek olarak e, bir şekilde destek vermeye çalışıyorlar. E, fakat heyecan konusunda, kaygı konusunda, motivasyon konusunda kendi kendinizi telkin etmeyi öğreneceksiniz. Bu konuda size şöyle tavsiyeler verebilirim. Ne yapabilirsiniz? Odaklanamıyorsunuz, kaygılanıyorsunuz. Ee, ilk önce odaklanabildiğiniz konulardan başlayın. Biz bunu hızlı okumada da yapıyoruz. Hocam ben kitap okumayı sevmiyorum. Sevmiyorsan sevdiğin bir şeyden başla. Ki ona e, Beynini alıştır. yirmi bir gün dediğimiz bir kural var. Bunu yirmi bir gün boyunca tekrarladığınızda yapıyorsunuz ki siz zaten sezonun başından beri, dönemin başından beri çalışıyorsunuz. Şu an sadece yapamayacağım mı, öğretmenlerim yanımda değil vesaire kaygısı yaşıyorsunuz. Panik yapmaya gerek yok. Bunun için de ekstra zaten bir başlık altında sizlere sadece motivasyon ve ders çalışma konusunda video çekeceğiz inşallah. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Yine bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Ee, anlayamadığınız noktalarda ya da hocam şu konu hakkında da bize bilgi verebilir misiniz dediğiniz takdirde ben buradayım. İnşallah faydalı bilgiler vermişimdir. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.